Merhaba, ben diyetisyen Mehtap Yakut. Bugün YouTube kanalıma hepinizin çok sevdiği, <laughs> çok benim sevdiğim Rıfat Bey burada. Aslında Rıfat burada, Rıfat diyeceğim ona.
Rıfat Bey ne oldu?
Ee, inanılmaz güzel yemekler yapıyor. Birçoğunuz onu zaten tanıyorsunuz MasterChef'ten. Ee, ben de onunla bugün bu programı yaptığım için hem çok heyecanlıyım hem de çok keyifliyim. Çünkü biz kamera arkasında biraz sohbet ettik. İnanılmaz güzel şeyler yapacağız bugün size. Hoş geldin tekrar Rıfat.
Hoş bulduk. Ee, çok mutluyum burada olmaktan. Ee, sizi tanımış olmaktan çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra lütfen Rıfat diye hitap edin. <laughs> Çünkü dünyanın en tatlı insanısınız ve gördüğüm en tatlı diyetisyen olabilirsiniz.
Tamam.
Bütün samimiyetimle bunu söylüyorum.
Ay teşekkür ederim.
Ee, güzel şöyle sağlıklı yemekler yapacağız bugün. Zaten sizin de talebiniz o yönde. Benim de gidişatım genel olarak o yönde. Her ne kadar e, yanlış yollara sapıyor olsam da ara sıra e, ortak bir paydamız var e, Mehtap Hanım. O da zeytinyağlılar. <laughs> O yüzden.
Ay, kesinlikle. Bugün ne yapacağız? Biraz bundan bahsedelim.
Bugün ne yapacağız? Şimdi bir defa ben sizin e, şu yeşil mercimeğe ne kadar düşkün olduğunuzu biliyorum. <laughs> Yayınlarınızdan sık sık takip ettiğim için, e, onu çok iyi bildiğim için.
Aynen.
Şimdi güzel böyle bir zeytinyağı patlıcan yemeği yapıyorum ben. E, ama e, şimdi benim aşçılık olarak söylüyorum. E, genelde patlıcan yemeği yiyen insan hep yanına bir ekmek arıyorlar. Nedense diğer sebzelerde olmuyor ama atıyorum hani enginarın yanında pat, e, ekmek istemiyorlar ama patlıcan yemeği olduğu zaman şöyle bir ekmeğimizi banalım diyorlar.
Aynen.
Ben diyorum ki benim bu tarifimde hiçbir şekilde ekmek banılacak bir durum yok. O patlıcanın o sasılığı gidecek çünkü mercimek devreye girecek.
Tam bana göre.
Güzel böyle salçasıyla, domatesiyle güzel bir zeytinyağı yapacağız. Bir de bu yemeğin şöyle bir özelliği var. Ben bunu hani e, biz Çeşme'de sık sık yapıyoruz. Mercimekli patlıcan yemeği diye. Antakya yöresinde de bu yapılan bir yemekmiş. İsmi de muallaymış. Yani hem bir mualla yemeği olduğunu söylememiz mümkün hem de Ege yöresinden e, mercimekli patlıcan yemeği dememiz mümkün.
Evet, bir de bizim artık Diyarbakır yöresi de bundan bir faydalanmış olur. Muhtemelen yapan vardır. Ama ben ilk kez yiyeceğim ve yemek yemedim. Sırf Rıfat'ın bu <laughs> tarifini yemek için gerçekten yemedim. Ee, çok keyifle bekliyorum. Ben de sana yardımcı olmak istiyorum yaparken.
Çok mutlu olurum.
Belki mutfakta çok becerikli değilim ama yapmaya çalışacağım ben de seninle.
<laughs> Ama birazcık e, mutfakta sertimdir.
Zar tamam olsun, ben böyle kuzu gibi dururum.
<laughs> İnandınız mı? <laughs>
Sonra benim evime geleceksin yemek yapmaya Rıfat, olur mu?
Ay çok mutlu olurum, çok mutlu olurum.
Beraber yaparız.
Zevkle, zevkle.
Orada ne yaparız? Dolma yaparız. Çok seviyorum.
<laughs> Şöyle siz etli dolma yaparsınız, ben zeytinyağlı dolma yaparım.
Ben.
Ya, e, şöyle, <laughs> ikisini de ben yapayım, biz sohbet edelim sonra. <laughs>
Tamam, yardım ederim. Ben siz varken asla, ben her şeyi uzmanına bırakırım.
Estağfurullah. Hayır, siz çok da güzel yemekler yapıyorsunuz ayrıca.
Ben sadece yardım ederim.
Çok teşekkür ederim. E, sayayım mı malzemeleri?
Sayalım.
Sayalım. E, şimdi patlıcan artık son zamanları. Ben kışın patlıcan kullanmıyorum.
E, kışın domates de kullanmıyorum. Böyle evdeki malzeme son zamanlara.
Ben de bu arada soru sorabilir miyim sana?
Hı hı, lütfen.
Mesela sen kışın bunları kullanmıyorsun ya, kışlık yapıyor musun peki? Nasıl buluyorsun domatesi ve patlıcanı?
Yapıyorum. Şimdi domatesi, hatta annemle <laughs> bütün bir yaz onu çektik. E, domatesi ben e, konserve domatesler yapıyorum.
Hı hı.
E, ve domates salçası yapıyorum. Domates salçamı kendim yapıyorum.
Hı hı. Yani sen de konserve yapıyorsun değil mi?
Kışın yapıyorum, kesinlikle yapıyorum.
Ben de yaptım da ondandır.
Hani e, şey, yani kışın domates kullanmıyorum açıkçası. Çünkü
Patlıcanı nasıl muhafaza ediyorsun? Ya da ediyor musun?
patlıcanı saklamıyorum. Sak Kurumuyor.
Kuruttun mu hiç?
Yemin ederim bakın evet.
Aa, sizde kurumuyor.
<laughs> Bizde kurumuyor çünkü nemli.
Ben sana kurumuş patlıcan getireyim.
Vallahi getirin ya.
Hiç gerçekten getireyim.
Bütün samimiyetimle getirin. Çok severim çünkü patlıcanı.
Ne istiyorsan e, Rıfat'cığım bana söylüyorsun. Diyarbakır'dan kupkurusundan getir.
Söz mü?
Aa, söz mü diyor.
<laughs> Çünkü küfleniyor bize, rutubetli ya, nemli ya.
Sana adrese yollayacağım ya. Bak bunları ben Diyarbakır'dan <laughs> getirdim.
Çok zorlandım çünkü bizde olmuyor, kurumuyor yani.
Ya ben nereden anladım? Ben de İzmir'de yaşadım bir dört yıl. Biliyorum gerçekten kurumuyor.
Çok nemli ve rutubetli değil mi?
Aynen. Neyse yaranı deştim kusura bakma.
Çok... <laughs> Estağfurullah.
Ama getireceğim. Hem de annemin bahçesinden getireceğim sana.
Öyle mi? E, çok selamlar annenize de.
Kuru patlıcan, kuru biber, kuru kabak. Ee, bir de ne yaptık biz? Kuru patlıcan, biber, kabak.
Biber çok acı mı?
Yok değil. Acı sevmiyor musun?
Tamam.
Aa, neyse başlayalım.
<laughs> Şimdi malzemeleri sayıyorum ben. E, kemer patlıcanımız var. Bostan patlıcan da olur ama patlıcan yemeklerinde e, bostan patlıcanı çok fazla tercih etmiyorum. Çünkü içinde çok fazla çekirdek oluyor ve o çekirdek yemeğin tadını birazcık bozuyor.
Hı hı.
E, köy biberimiz var. Bence en lezzetli biber köy biber. Charleston ve ince bibere nazaran daha etli. E, domatesimiz var. Ondan sonra domates ve biber salçamız var. Tabii ki mercimeğimiz var. E, kimyon bunda şey normalde koymuyorum. E, Antakya yöresindeki mualla yemeğinde kimyon koyuyor. Çünkü Antakyalar çok düşkünler kimyona.
Kimyonun burada bir özelliğinden bahsedeyim mi?
Lütfen.
Şimdi biliyorsunuz mercimek bir bakliyat sınıfına girdiği için hafif bir gaz yapabiliyor bazı kişilerde. Bu biraz daha fazla olabiliyor. Aslında ben sen kullanırken acaba ondan mı kullandın diye bir sordum kendime. Kimyonun da şöyle bir özelliği var. Rahatlatma.
Hı hı.
Özellikle gaz problemi olan emziren anneler kullanabiliyor bebeklerine işte süt verirken. Burada da mercimeğin o oluşturabileceği gazı alabilir vücuttan. Ben ondan kullanıyorsun diye düşündüm.
Ay ben bunu şu an ilk defa, hayır ondan kullanmıyordum fakat her şeyin bir sebebi varmış gerçekten.
Neyse sen bundan sonra... Var.
Yani şimdi bakın siz onu bilimsel açıdan söylüyorsunuz.
Aynen.
Ben diyorum ki mercimek, mercimeğe en yakışan baharat, Rıfat iki tane baharat say deseniz bir tanesi kimyon olur. Yani her şeyin bir sebebi var bence, evet gerçekten.
Sebebi buymuş.
E, karabiber kullanacağız. İki, de, iki tane baharat dediniz de bir tanesi de karabiber.
Bir tanesi de karabiber. Evet.
<laughs> Ondan sonra e, biber salçamız var. Domates salçası opsiyonel. Belki kullanmayız çünkü domatesimiz etli ve güzel ve yaz domatesi. Biraz taze nane koyacağız. Bu da Mehtap Hanım'la eklenmişiz. <laughs> Rıfat yeşillik olsun dedi.
Bunu ben özel istedim.
Ama niye özel istedim?
Yakışacak ama.
Rıfat da benim gibi nane çok seviyor.
Evet.
Ben genelde çok su içemediğim için her suyuma nane koyuyorum. Yemeklerde de mis gibi kokuyor olsa hiç fena olmaz. Soğan kullanacak mısın?
Soğan, bir tane soğan kullanacağız Mehtap Hanım. Bir de bu yemeğin püf noktamız şu. Çılgınca sarımsak koyacağız içine.
Kokacak mıyız?
Hay pişecek.
Ha, tamam.
Ama çılgınca koyacağız. Yani belki bu başın hepsini kullanabiliriz. Bu yemeği lezzetli kılan şey bu olacak çünkü.
Tamam olur. Ben soyarım.
Püf noktamız bu. Benim şimdi çenem düştü yine.
Program bitene kadar biter o da.
<laughs> Çenem düştü. Şimdi önce ne yapmamız gerekiyor?
Başlayalım.
Patlıcanlarımızı alacalı soyuyoruz. Herkes alacalı soymayı biliyor zaten. Ee, ve bunları patlıcanları yaz e, patlıcan dahi olsa içinde böyle buruk bir acılığı olduğu için tuzlu suda bir kısım bekletmemiz gerekiyor. Şimdi tam olarak bu işlemi yapacağız.
Ben şunu alayım mı Rıfat'cığım?
Olur. Kamerayı da kapatmayalım.
Şöyle. Senin yaptığın güzel şeyleri görsünler.
Hmm. Bir kabak soyacağıyla da bunu soyabilirsiniz. Biz kabak soyacağı çok fazla <laughs> kullanmıyoruz aşçılar olarak. Bir tane bıçak her şeyimize yetiyor.
Pratiksiniz değil mi? Zamanla da yarışıyorsunuz.
Ben çok pratik değilim.
Değil misin?
Değilim çünkü bu hayatta en sevdiğim şey oyalana oyalana, aheste aheste yemek yapmak.
İlgilenmek.
E, yarışmada e, çok fazla kaptanlık aldım, o ayrı da alamadığım kaptanlıkların da <laughs> sebebi ağır kanlılığım.
Sebebi bu mu?
Yani alacalı soyduk biliyorsunuz. Tam kabuğunun olduğu yerden böyle, böyle bir ikiye bölüyoruz patlıcanımızı. Tekrar ortadan ikiye bölüyoruz. Tam olarak şu, bakın bunun içi böyle sünger gibidir. E, bu eğer bir şekilde tuzla temas etmezse acımsı bir tat verir yerken. O yüzden hani zaten hepimiz biliyoruz tuzlu suya batırma olayını.
Aynen. Vallahi biliyoruz. Onu ben bile biliyorum yani.
Aynen öyle. <laughs> Bunları böyle küp küp. Bir de benim şeyim, şimdi benim takipçilerim bilirler. Hiçbir şeyi ben küçük doğrayamam. Ruhum daralır benim. O yüzden böyle.
Ya büyük daha güzel. Ağza geliyor.
Bence de, bence de.
Ağza geliyor.
Şöyle yapıyoruz. Tuzlu suyumuz var burada arkadaşlar. Onların içerisine böyle patlıcanlarımızı atıyoruz.
Ya ben çok heyecanlıyım Rıfat, biliyor musun?
Mehtap Hanım, eliniz yalnız bayağı yatkın bu arada.
Yani annem bana her işi yaptırdı. Yazık.
Bir şey diyeyim mi? Ve dörde bölüp önüme koydunuz. Muhteşemsiniz. E, sohbete daldık, ben bunu unuttum Mehtap Hanım. Ocağımızı açtık. İçine e, koyuyorum mercimekleri. E, kaynayıncaya kadar, yani çok böyle fokurdatmıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kapatacağım, süzeceğim, kevgiri alacağım. Mercimeğimi o şekilde kullanacağım.
Kaynadı, altını kapattık zaten. Şimdi büyük bir borcam alıyoruz.
Evet.
Mercimekler içine atıyoruz. Ondan sonra tuzlu suya yatırdığımız patlıcanlar vardı. Sizin sorduklarınız.
Onu çok merak ediyorum ne yapacaksın diye.
Suyunu sıkıyorum olduğu gibi. İçine koyuyorum. Şimdi mercimeğimizi koyduk, patlıcanlarımızı koyduk. Ondan sonra sarımsakları ben her zaman böyle pul pul hani e, evet rendelemiyorum.
Büyük büyük doğruyorsun.
Eğer rendelen, şimdi rende ile pul sarımsak arasında çok büyük fark var. E, eğer rendeleniyorsa bir sarımsak, o sarımsağın yemekteki miktarının azaltılması lazım.
Hı.
Etkisi daha fazla çünkü.
Neden? Ha, daha fazla kokuyor mu?
Daha fazla, evet. Şimdi bütün malzemeleri koydum.
Ettik mi?
Ondan sonra e, bir tane domates kullanacağım Mehtap Hanım. Çünkü e, domateslerimiz çok suluymuş maşallah.
Hı hı.
Hemen böyle bir içine bunu ben bir rendeleyeceğim bunu. Şimdi domates koyduğum için domates salçası kullanmayacağım. Bir kaşık biber salçası koyuyorum. E şimdi bu patlıcan yemeğinin iki yemek kaşığı olmaz.
Olmaz. Hayır, çekiyor zaten.
Siz böyle bir uzaklara uzaklara şöyle bir bakın. Ben onu... Oh. Mis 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 mis. Tamam, şimdi <laughs> doyurabilirsiniz.
İki yemek kaşığı zeytinyağı.
Evet, yağımızı koyduk. Ee, karabiber koyacağım.
Miktarı önemli mi?
Ee, baharatlar genelde insanın damak tadına göre şekli ama şuna dikkat etsinler. Ee, ana baharatımız karabiber değil, ana baharatımız kimyon. Yani karabiber, şey, kimyon karabiber daha fazla olacak. Öyle söyleyeyim. Ben buna tabii ki e, parmakla gireceğim. Şimdi eldiven meldiven diyecek insanlar ama ben her zaman elin lezzet, elin değmesi gerektiğini düşünürüm.
Ben yerim. El lezzetine inanıyorum. Şimdi ne yapacaksın Rıfat?
Şimdi siz konuşurken Mehtap Hanım, bu artık ben bunu beş dakika falan yoğurdum.
Evet, bayağı yoğun.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bu yoğurduğumuz malzemeyi ben normal soğuk tencerenin içerisine koyuyorum.
Koyuyoruz.
Evet. Domatesleri rendelemiştik. Şimdi domatesin suyu var.
Evet.
Ondan sonra... Evet, her şeyimiz hazır ama ben çok dünyanın en unutkan insanı olduğum için biberleri <laughs> unuttum.
Biber.
Bir tanesini siz, bir tanesini ben.
Çünkü yavaş.
<laughs>
<laughs> Şöyle bırakayım, doğrayalım.
Aynen.
Ee, şey nanemiz vardı ama nane içinde böyle pörsümesin, bir de bütün diğer baharatları kapatmasın diye naneyi en son piştikten sonra koyacağım.
Aynen.
En son şöyle bir tuzun üzerine gezdiriyoruz. Tuz konusunda da biraz şeysiniz, değil mi? İhtiyatlısınız.
Ödem yapıyor.
Çok abartmıyorum o yüzden. Ocağa koyacağız ama e, heh, ocağa koyarken de arkadaşlar şöyle bir su bardağı gibi. Çok da su koyarsak güzel olmaz. Yemek dediğin yağına kalacak çünkü. Biraz suyunu koyuyoruz.
Yemek dediğin yağına kalacak.
Evet. Şimdi Mehtap Hanım bunu yüksek ateşe koyduk. Kaynayana kadar yüksek ateşte kalacak. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alıyoruz. Her zeytinyağlı gibi bu zeytinyağlı da e, düşük ateşi seviyor. E, kısık ateşte yaklaşık e, kırk beş dakika, elli dakika gibi süreçte pişecek.
Hı hı.
Yüksek ateşte kaynamasına da on dakika dersek bir saat sonra e, yemeğimiz hazır olacak.
Yemeğimiz pişti. <laughs> Değil mi Rıfat?
Biraz zor oldu beklemesi ama.
Çok heyecanlı, aynen.
<laughs>
Yemedim ve yiyeceğim. Çok merakla bekliyorum. Sen sen yap.
O zaman şöyle bir sunum yapalım. Sunumdan kasıt bir tabağa koyalım.
Sunum. Aynen.
<laughs> Bu da sizin özel isteğiniz ama bence çok da yakışacaktır.
Bence de. Bir değişiklik oldu, değil mi?
Naneyi asla kesmem. Naneyi bıçakla kesiyorsanız eğer hemen ısıl işlem görmesi lazım. Yoksa kapkara olur.
Elle kestiğinizde olmaz.
Evet. Patlıcanlı mercimek yemeğimiz mualla, Antakya'daki adıyla hazır.
Şöyle gösterelim mi size? Mualla.
İnşallah tadını da beğenirsiniz.
Sen de bak ama.
Tamam. Getirdim çatalım.
Ben nane. Çatalını, ben de senin çatalından aldım. Gerçekten. Bir tane nane de alayım.
Evet, ben naneyle deneyeceğim. Merak ettim nanenin etkisini.
Herkese kısmet olmaz senin elinden yemek yemek.
Estağfurullah.
Ben yedim. <laughs> Harika.
Beğendiniz mi?
Gerçekten çok beğendim ve tam sağlıklı bir yemek.
Değil mi?
Kesinlikle sağlıklı. Diyet yaparken de çok çok yapılabilir. Besin değeri, protein değeri çok zengin bir yemek. Eline sağlık.
Afiyetler olsun. Patlıcan sevmeyen bir insan yiyebilir mi bunu? Bence yer. Valla ben de acıktım ya. Bir lokma daha alayım şimdi.
Hepinize afiyet olsun. Bence hemen yapmalısınız.